Cenaze törenlerin yapıldığı yermiş. Şu altta gördüğünüz yer cenaze törenlerinin yapıldığı yer. En çok tapınanların tanrı ise Pachacamac. Yani dünyanın yaratıcısı olarak geçiyor. Arka tarafa doğru giden bir caddemiş o zamanlar. Herkese Peru'nun başkenti Lima'dan selamlar, sevgiler dostlar. Muhteşem bir keşifle yeniden karşınızdayım. Bugün sizleri tarih, mitoloji ve gizemlerle dolu Pachacamac arkeolojik alanına götürüyorum. Tanrılara adaklar sunulan kutsal bir merkezin izlerini hep birlikte keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız macera başlasın o zaman. Burası da giriş alanı. Şu karşıda hemen giriş ücretini ödüyorsunuz. Şuradaki binada arkeolojik alandan çıkardıkları tarihi eserlerin sergilendiği müze. Peru vatandaşları ve yabancılar için giriş ücreti on beş soles. Fakat bugün Peru'da yaşayanlar için giriş tamamen ücretsiz. Sadece yabancılardan ücret alınıyordu. Ben de Peru'da yaşadığım için ücret vesaire ödemedim. Bu yönden benim için de çok çok iyi oldu. Arkeolojik alanı, yani piramitleri görmeye de bisikletler ve normal araçlarda gidebiliyorsunuz. Şunu da bilgisi vereyim. Müzede sadece fotoğraf çekmeye izin veriyorlar. Video vesaire çekimi yasak. Ben de az önce içeriye girdim. Dikkat çeken birkaç eserin fotoğrafını çektim. Zaten sizlerle de paylaşıyor olacağım. Hemen bu girişteki arkeolojik alanda anlatmasına göre karmaşık yapı diye geçiyormuş. iki yüz altı yüz elli yıllara kadar dayanıyor. Şurada hem İspanyolcası hem de İngilizcesi mevcut. Bu karmaşık idari işlevleri yerine getirmek için kullanılıyormuş. Sitedeki en eski binamış. En üstte bina platformlar, platformlardan ve T kodlarının etrafındaki beş dörtgen muhafazadan oluşuyor. Piramitlere doğru ilerliyorum. Tabi araç olmadığı için yürüyoruz. Araç olmuş olsa da araçla da içeriye kadar gitmemize izin veriyorlardı. Yapacak bir şey yok. Hem burası da, da ilgili size de bilgi vereyim. İnka öncesi dönemlerde kalan büyük dini merkezlerden birisiymiş. Burada Lima kültürü, Vari İmparatorluğu ve son olarak da İnkalar yaşamış. Yani burası çok büyük bir medeniyetlerin izini taşıyan bir yer. Şuraya doğru gideceğiz sanırım.
Ayrıca burası bir tür haç merkezi, haç merkezi olarak da kullanılmış. Ant dağlarından, kıyı bölgelerinden insanlar günlerce yürüyerek buraya gelmiş ve tanrılara adaklar sunarmış. En çok tapınanların tanrı ise Pachacamac, yani dünyanın yaratıcısı olarak geçiyor. Şurada da görüyorsunuz bayağı sağlam bir piramit var. Restore ediyorlar. Fakat oraya gidiş var mı yok mu bilmiyorum. Eğer bulabilirsem orayı size daha yakından gösteririm. Tabi bazı piramitlerde yıkılmış. Hepsi de kerpiçten yapılmış. Sanırım Peru'daki gördüğüm bütün piramit yapılar hepsi kerpiçten yapılma. Karşıda görüyorsunuz o piramitleri. Sanki ilk zamandaki hali gibi duruyor. Hiç tahrip olmamış. Hala da restorasyon ediyorlar. Şu aşağıda da gördüğünüz yer anladığım kadarıyla su kanalları. O dediğim göletler vesaire de olabilir. Piramide Kon Rampa isimli bir yere geldik. Tabi içeriye giriş yasak. Şu arka tarafta gözüküyor. Fakat şöyle tarihini göstereyim size. Yani göreceğimiz alanda şu kadar büyüklükte bir yer. Hem İspanyolca hem de İngilizce'de çeviriler bulunuyor. Bu yapılarda adobe tarzı yapılmış. Wow, gerçekten de bayağı büyükmüş yani burası. O dediğim adobe yapı tarzı da en son Trujillo'da Chancha ve Moche uygarlıklarında görmüştük. Yani bu zamana kadar tahrip olmadan bu kısımlar iyi durmuş yani. Böyle içeri girmeden size göstereyim. Bayağı etkileyici. Keşke içeriye girmemize izin verseler de iyi olurdu. Size daha detaylı gösterebilirdim. Bazı yapılar yine tahrip olmuş. Bazı yapılar bayağı sağlam kalmış. Şunlar taştan yapılmış galiba.
Şuradan bir gidiş kısmı var gibi ama Calle Norte Sur diyor. Ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Ha, şurası arka tarafa doğru giden bir caddemiş o zamanlar. İsminde Calle Norte. Yine burası da bu tarafa doğru gidiyor Calle Norte diye. Bayağı büyük bir cadde. Tabii giriş yap, girişe izin vermiyorlar. Şu yapıları görüyorsun ne kadar devasa büyüklükte. Buranın da tarihi milattan önce iki yüz ve milattan sonra altı yüz yıllara kadar dayanıyor. Lima'nın ilk yapıları inşa ediliyor. Daha sonrasında bin dört yüz yetmiş ve bin beş yüz otuz üç yıllarında İnka İmparatorluğu buraya ele geçiriyor, geçiriyor. Pachacamac Tanrısı'nın kültürü de devam ediyor bu sayede. Şimdi de Piramide Con Rampa isimli bir yere geldik. İki tane piramit sanırım. Evet, iki ve üç diye geçiyor. Şu iki numara, şurada üç numara. Burada da yine çevirisi var. Hem İspanyolca hem de İngilizce. Batı tarafından girişi olan iki yüz me-, iki yüz on metre uzunluğunda ve iki yüz on metre genişliğinde uzunlamasına dörtgen yapı, üç adet yan yana ön cepheli binası ve geniş çitle çevrili verandası olan yan binaları bulunuyormuş iki numaralı piramidi. Üçüncü piramit ise iki yürek ve güneyinde bir dizi yapıdan oluşan ve dörtgen yapı çevre duvarlarıyla çevrili iki büyük avlu diyor. Fakat ben böyle girdim ama fazla da ileri gitmedim. Bir şeymiş olur şimdi. Gerçi şuradan giriş var sanırım. Bayağı da iki büyük bir yapı. Ha, burayı da uzun zamandır görüyordum, hep keşfetmek istiyordum. Fakat bu kadar eski tarihi ve önemli bir kültürün olduğunu şimdi daha iyi anladım. Ha, burayı keşfetmek iyi oldu. Yani pek bir şey de yok, hemen hemen aynı gibi piramitler. Şu karşı tarafta Pachacamac ve Lurin diye geçiyor. Ha, bu kısımlar biraz tehlikeli olabilir. Genelde bu bölgede de en meşhur yemek chicharrón dedikleri bir domuz eti. Tabii ben yemediğim için size o, o konuda bilgi veremiyorum detaylı.
Bu karşıda da gördüğünüz alan Tauricumpi binası diye geçiyor. Yani milattan sonra bin dört yüz yetmişe, milattan sonra bin beş yüz otuz üç yıllara kadar dayanıyor. Yani bu da İnka İmparatorluğu'nun buraya ele geçirdiği zaman yapıldığı bir yapı. Şehrin doğu kesiminde bulunuyor. Konut binası kuzey tarafında birbirine koridor ve rampalarla bağlanan kapalı alanlar, platformlar, depolar ve diğer yapılarla çevrili iki bitişik meydanı bulunuyor. Kroniklerle İspanyolların gelişinden sonra Kuraka Taruçumpi'nin bu binada yaşadığı ve vadi halkının tarikatların mal ve kaynakların idaresi yeniden dağıtımın sorumlu olduğu söyleniyormuş. Bayağı da bir sağlam kalmış yani. Gerçi sağlam kalmasının sebebi de büyük ihtimal taşlardan yapılmış. Bazı kesim kerpiç, bazı kesimde taşlarla. Şurada tarihini göstereyim size. Böyle boyası. Yani bu farklı bir tarih. Şurada da o zamanın eşyaları var. Şu kısım kerpiçten yapılmış. Bu kısımda cenaze törenlerin yapıldığı yermiş. Şu altta gördüğünüz yer cenaze törenlerinin yapıldığı yer. Şurada tarihi vesaire anlatılıyor. Kutsal alanın en önemli mezarlığını oluşturuyormuş. Ayacucho bölgesine ait ince seramikler ve varil tekstilleri dolu cenaze bohçaları ortaya çıkaran Max Uhle tarafından incelenmiş. Pintat Tapınağı diye geçiyor. Şurada tarihi bulunuyor. Kerpiçten yapılmış altı metre yükseklikteki çeperden oluşuyor ve üzeri kiliyle sıvanmış, üzerinde antropomorfik figürler, balıklar, kuşlar ve bitkilerin bulunduğu kırmızı, sarı renklerle boyanmış, siyahla dış hatları çizilmiş dikdörtgen planlı bir yapı. Tanrı Pachacamac'ın oymuş ahşap heykelin bulunduğu odanın bulunduğu bir platformda son bulunmaktadır diyor. Tabi yine oraya giriş var mı yok mu bilemiyorum. Sanırım şuradan girişi. Yine şu arka tarafta da görüyorsunuz. Duvarlara çizilmiş o zamandan kalma resimler. Farklı hayvan türleri, figürleri. Burayı da sanırım restorasyon çalışması yapıyorlar.
Buranın son kısmı olan şu karşıda gördüğünüz Templo do Sol, yani Güneş Tapınağı'nı keşfedeceğiz. Burada da tarih anlatılıyor. Şunlar restorasyon çalışmalarının yapıldığı fotoğraflar. Burası da tarih. Son koruma çalışmaları kuzey ve doğu cephelerinde yoğunlaşmış. Ortaya çıkan yapı doğrultusunda koruma amacıyla birinci kuzey platformunda kaybolan kaplamalarla birlikte kerpiç ve taş işçiliği yeniden yapıya entegre edilmiş diyor. Şu karşısı da Pasifik Okyanusu. Burası da çöl. Çölün üstüne şehir inşa etmişler. Şurada da at çiftliği var. Şu aşağı taraflarda fabrikalar vesaire. Böyle de gidiyor. Şu karşıda gözüküyor zaten. Şu karşıda da dağlar bulunuyor. O dağlardan birisine de çıkmıştım en son. İzlemediyseniz de oranın da kanalında videosu mevcut, izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle yavaştan ilerleyelim. Burası da bayağı turistik, yani bu kadar turistik bir yer olduğunu beklemiyordum. Çoğu insan turist, yani yabancı. Şurada da daha detaylı bilgisi bulunuyor. Yine İnka İmparatorluğu'na dayanıyor tarih. Bayağı büyük. Haritada da yeri şurada. Kavilka i Kunduraya efsanesi varmış. Tabii hikaye bayağı uzun olduğu için olmadı siz çevreden bakarsınız. Burada da İngilizcesi var. Yani şu kadın üzerinden hikaye anlatıyor galiba. Hayvanlar vesaire var. Çocuğunu koruyor. Enteresan bir şey. Burada da piramitler. Sanırım siyah renkte yanmış mı bir şey olmuş ama tam anlamadım. Girişe izin vermiyorlar. Şu arkadaki taş yapılar bayağı olduğu gibi duruyor. Piramidin en tepesi. En yükseğe çıktık zaten. Siz de görüyorsunuz dediğim gibi. Tamamen çölün üstüne yapılmış İnka dönemlerine kadar uzanan piramit şehir. Bu kısımda bayağı kuşlar bulunuyor.
Bugün şansıma neyse ki hava biraz serindi. Yormadan bitirdik. Güzel oldu yani. Eğer siz de gelirseniz bir gün yanınızda mutlaka su ve şapka bulundurmanızı tavsiye ederim. Bayağı sıcak oluyor bu kısım. Pachacamac keşfimizin sonuna geldik. Burası gerçekten sıra dışı bir yerdi. Peru'nun derin tarihi ve kültürel mirasını yerinde görmek benim için çok çok etkileyiciydi. Eğer siz de bir gün Lima'ya gelirseniz burayı keşfetmeyi ve görmenizi öneririm. Oldukça turistik ve keşfedilmesi gereken bir yer. Eğer bu keşif videosu da hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyla ilgili de düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere.